Hamam koyuna yürüyoruz Sarsala'dan. Başladık. Şimdi Küçük Sarsala'dayız. Yola devam. Sağlam bas. Ormandan gidiyoruz. Evet bakın. İşaretleri takip ediyoruz hamam koyu için. Kırmızı beyaz. Sanki sola dön diyor Cemil. Mi?
Baba bak şuradan diyor baba, ok var. Baba şuraya bir bakar mısın?
Orada yok yol.
Şuraya bak. Bak ok var, şuraya doğru diyor.
Şuradaki kırmızı beyazı gördün mü?
Burada da var. Ok var.
Oğlum bir bakmamız lazım ya.
Bak şuna bak.
Tamam neyse hadi.
Diyorsun ya. O şekilde altı.
Hamam koyuna giden yolun
Ve iki kat yol var.
pusulası dinlenme zamanı. Şöyle şöyle
Orada bu
kolayladı yolumuz burada.
Bir dakika ya.
Şöyle dağı aşıyoruz.
Devam. Bir dostumuzu gördük. Es evet arkadaşlar, yolda ufak bir dostumuzu gördük.
Aybars suyundan al.
Şöyle bir kertenkele. El sallıyoruz ve gidiyoruz.
Cırcır böceklerini duyuyorsunuz. Yol belli bir yerden sonra çok kolaylıyor. Keyifli. Devrilmiş. Bilinçli olarak mı artık bilmiyorum. Çok eski çünkü bunlar.
Bir sürü var.
Altlarından geçmek durumundayız. Şöyle.
Yüksek bir amaç kırılabilir herhalde.
Tekrar diyorum. Kırmızı, beyaz, yeşil noktalı işaretli kayaları takip ederek geldik. Bir dön bakayım anne. Bazı yerlerde işaretler azalabiliyor.
Burası gibi.
Ama zaten yol olduğu belli. Burada çok belirgin bir patika var.
Yani elli metrede bir oluyor bazı yerlerde. O da kaya olmadığı için.
Patika bozulunca zaten o kırmızı, beyaz, yeşil taşları buluyorsunuz. Çok kolay gidebiliyorsunuz. Şu an inişteyiz. Demin tırmanıştaydık. Tırmanış zor oluyor havanın etkisiyle. Erken çıkabilirsiniz. Bizim dönüşümüz kolay olacak. Akşamüstü döneceğiz biz. Aslında benim bu kadar kolay yürümemin sebebi ekip lideri. Her şeyi taşıyor. Sular, çoğu ağırlık onda.
Güvendeyiz yani. Lider sağlam. Ara ara dinlene dinlene. Şöyle bak koyları da göstereyim. Dur. Bak şöyle manzaralar eşliğinde gidiyorsunuz. Yürüyün yani. Bu bu yol çok zor bir yol değil.
Hadi bakalım.
Çocuğunuz çok küçük değilse eğer, ayakkabılarınız sağlamsa.
Bir de tabii Aybars gibi bir çocukları varsa, mızmız bir çocuk olmaması lazım.
Evet. Böyle doğa güzellikleri sizi bekliyor. Farklı şeyler. Sol tarafınızda deniz, çamlar. Ağustos böceği, cırcır böceği korosuyla birlikte az konuşarak keyifli bir yürüyüş ile Hamam Koyu'na ulaşabilirsiniz. Yolun çıktığı bölge bizi ormanın içinden kıyıya attı. Evet, mükemmel manzaralar eşliğinde. Şöyle bir yere attı. Tabii burada işte yolunu kaybetmemek için hep kırmızı, beyaz, yeşil noktaları takip edeceksiniz. Etrafınıza bakacaksınız. Hamam Koyu da ileride. Yolda zaten gübreleriyle karşılaşmıştık. Keçiler bize bakıyorlar şimdi. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şöyle yoldalar. Bizim yolda burası. Hamam Koyu bayağı yakın artık. Şöyle gidiyoruz. Deniz kenarına artık yol ulaştı. Evet, şöyle yol artık
Sen zaten hızlı yetişiyorsun oğlum.
Tamam be.
çok keyifli olmaya başladı.
Bu tarz bir sürü girmelik yer var buralar.
Güzel güzel. Buraları çeksin annen zaten.
Şöyle evet yürüyoruz bir yandan.
Ferahlayabilirsin.
Video çekmede sorun yok.
Hamam Koyu'na da yaklaştık. Çok az kaldı yani. Keyifli ya. Yürünmeyecek bir yol değil yani. E çocuğunuz uyumluysa,
Harika.
dayanıklıysa, hele çocuk yoksa çok kolay yürürsünüz.
Harika.
Yani bu enfes manzaralarla şöyle, ama çevreyi kirletmeyeceğiz.
Poşeti de göster.
Artık bayağı yaklaştık Hamam Koyu'na. Şöyle yol bayağı deniz kenarında. Deniz solumuzda. Ay şöyle göstereyim. Karşıda Hamam Koyu. Artık yolun sonuna geldik neredeyse. Şurası Hamam Koyu da. Arada bir tesis var. Oraya geçeceğiz. Bakalım nasıl geçeceğiz. Evet, kapı açık. İşte bu tesisin içinden geçiyorsunuz Hamam Koyu'na gitmek için. Şöyle geçiyoruz tesisten. Zaten önümüz Hamam Koyu artık. Burada su içebilirsiniz ya da dinlenebilirsiniz. Özel mülk. Çok klas bir yer. Şöyle göstereyim. Çöplerinizi toplayarak gelin. Biz elimizde çöp poşetiyle geldik. Yoldaki tüm çöpleri topladık.
Marina gibi bir yere geldik işte o tesisten sonra. Hala bakın şurada kırmızı kayalarda hala noktalar var. Takip edebilirsin. Şöyle. Yol böyle kıvrılıyor yine. Çok çok az kaldı artık. İşte, işte bakın arkadaşlarımız da geldi. Cemil dur. Tatlım bebeğim. Ne haber? Çocuğum. Yakışıklı bebeğim.
Nuray Summit diye bir yer.
Yani ben buraya yürüdüğüme hiç pişman değilim, mükemmel. Çok yürüdük. Yani sıcakta biraz zorluyor ama biz seviyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Geldik. Yola bakın. Kıvrılıyor. Yine <laughs> kaybolmamak için noktaları takip ettik. Keçi dışkıları var. Hamam koyuna çok yaklaştık. Şöyle gidiyoruz.
Son yüz metre.
Evet. Yol böyle biraz yorulduk. Yaklaşık iki saattir yürüyoruz. Hamam koyu göründü bakın. Sahil güvenlik dolaşıyor normalde, işte tekne turlarını buraya sokmuyor. Yoksa biz dün tekne turuyla girecektik ama böylesi nasipmiş.
Ve arkadaşlar şunu da unutmayın. Ee, son sekiz yüz metre tabelasından sonra çok aciz oluyor. Biz bir kere takip etmedik, böyle ova tarzı bir yerden yanlış yere saptığımız için yolumuzu kaybettik.
Evet, yanlış yere sapmayın. O zaman çok vakit kaybediyorsun.
Böyle birkaç tane ova tarzı yer var. O tarz yerlerde kesinlikle iz arayın.
İz arayacaksın.
Başta da var.
Ova gibi yere, karmaşık bir yere düştüğünüzde şunlardan arayacaksınız.
İzleri aramanız lazım. Çok önemli. Yoksa kayboluyorsunuz. Biz ekstra yaklaşık bir kilometre daha yürüdük.
Evet.
Şimdi insan yokken ben bu işi hallettim. Anne! Sen orada dur, etrafına döndüreceğim.